Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün saatte ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ve bugün sizlerle birlikte Sonic the Hedgehog 2 oynuyoruz. Yani Sonic 2. Sonic 2. Evet, başlıyoruz. Ben önceden şey yapmıştım. Oynamıştım, bayağı bir ilerledim. Özellikle de Tails'ta Mask Zone'a kadar geldim. Burada karakterlerimiz var. Sonic, Tails ve Knuckles. Bu artı tuşuna basarsak şuradaki bu iki kardeşimiz birleşiyor. Yani birlikte oynuyoruz. Ama ben eğer Sonic'e basarsam Sonic'le oynarım. Tails'a basarsam Tails'la oynarım. Ve Knuckles'a basarsam Knuckles'la oynarım. Ama bu artıya basarsam Sonic ve Tails'la oynarım. Tabii Sonic'i yönetirim. Tails da benim arkamdan gelir. Ben bunları seçeceğim. Bu ikisini. Knuckles'ın havada süzülme özelliği var. Tails yani bakın şu soldaki karakter uçabiliyor. Yani Tails uçabiliyor. Emerald Hill Zone'da başlıyoruz. Evet. Böyle hiç oynamayanlar için böyle karakterlerimiz var. Allah, gaz yaptı. Ama o gaz bu gaz değil. Tails'ın uçma özelliği olduğu için bize yani benim arkamdan gelip gelmemesi çok önemli değil. Eğer böyle eğilip bu zıplama tuşuna ardı ardına basarsam böyle gazlarım. Ve Tails da benim arkamdan geliyor. Bakın uçuyor. İşte böyle güzel bir oyun. Yani ben seviyorum Sonic'i. Bu Tails bir uç. Bing. Hadi be, olmadı. Evet beyler. Bu da checkpoint.
Buna basınca da 10 tane halka alıyoruz. Burada asıl önemli olanlar halka. Eğer Eggman'le savaşırken ben ona bildiğiniz yakalanırsam ben halka dökerim. Ve bu halkaların da önemi çok yani fazla. Kardeşim çok sinirliyim. Aa, bu Tails be uçma peşinde. Lan Tails uçsana. Niye zıplıyor? Şapşık gibi.
Beyler. Neyse. Abi bakın, ben şuradaki checkpoint'e ulaşmam gerek. Checkpoint'lerin bazıları çok önemli olur. Çünkü bazılarında portal açılır. Ve o portallarda da kaos zümrütleri bulunur. Tabii kazanırsanız. Hepsinde var. Ama bazı checkpointlerde yok. Beyler. Bu biraz zaman alacak. Bu Tails da zıpladı zıpladı durmadı. Beyler, ben en sonunda yapabildim. Geçebildim. Ve zaten portalda çıkmadı bu bölümde. Zaten portalların çoğu ikinci bölümde çıkar. Evet, ikinci bölüm. Green Hill yok. Emerald Hill 1 2. Oh my god. Bir tane çok önemli bir şey gördüm böyle. Checkpoint. Aa, bunun üstünde. Hocam. Benim bunları almam gerek.
Olmadı. Üstünde böyle kırmızı tozlar bir şey, ya ona benzerimsi bir şeyler çıkacak. Evet, zaten ne olmadı. Öldüm. Ya ama al işte. Sonic ve Tails'ta gerçekten biraz zor oluyor. Çünkü bu bot yani. Arkadaşım da değil. Anladın mı? Ya bildiğin bilgisayar. Aha burada böyle bir şey çıkıyor. Evet beyler. Beyler. Sonic Run Zone'un gelmesi için 15 bin yok. 25K like bekliyorum. Hadi bay bay.